Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PLAYDAAY Emre Kırcan. Bugün yine sizlerle yeni bir oyun oynayacağız. Hello Neighbor isimli oyunu oynayacağız efendim. Türkçe oyun, öyle bir avantajı var. Başlıyoruz. Bölüm seçin diyor. Yeni oyun yükleyin, ayarlar. Ayarlara bakıyoruz. Görüş hassasiyeti falan filan. Dil Türkçe, komşu. Komşu neymiş be? Komşunuz daha sakin olmasını sağlayacaktır. Komşunuz kapalıymış, o önemli değil. Tamam. Grafikler vesaire vesaire. Hemen yeni oyun diyorum. Yeni bir oyuna mı başlamak istiyorsunuz? Evet, yeni bir oyuna başlamak istiyorum. Bakalım oyunumuz neymiş, bize ne anlatıyormuş. Bölüm 1. Biz galiba komşuların gürültüsünden rahatsız olan bir tipiz, ha? Bence öyle. Öyle tahmin ediyorum yani. Belki de değildir. Kim bilebilir. Wow. 3 boyutlu bir oyunmuş. Ben daha çok böyle 2 boyut platform tarzı bir şey olacağını düşünüyordum. Okey. Yetiştik. Yalnız bu ara çevre tasarım falan çok tatlı. Bir çizgi film izliyormuşum gibi. Komşu... Allah. Komşunun camına vuracağız galiba. Anam, birini mi öldürüyorlar ne? Aa, hikaye ilginç başladı. Harbi diyorum, bir şey oluyor. Cinayeti gördük. Abi katil komşumuz var. Vay, olay farklı bir noktadan başladı. Ben böyle hani gürültü yapacağız, komşu bizi kovalayacak falan tarzı bir şey sandım ama. Allah, kapıyla kilitledi. Kurtarmaya mı çalışacağız acaba onu? Allah bizi gördü. Kaç kaç kaç. Abi kaçsana. Ha bir dakika. Ha, biz bu adam mıyız? <laughs> Biz kötü adamız. Çocukları kaçıran kötü adamız. Ne biçim oyun böyle? Ha yo, biz o değiliz. Biz tutunamıyoruz. Hiçbir şey, düğmemiz yok. Zıplama falan filan. Bir dakika, burada bir şey oldu. Allah. Yakalandık. Ha, adama görünmememiz lazım. Görünce yakalanıyoruz. Nasıl yapacağız peki?
Abi biz bunları nasıl açacağız ama ya? Şunları tutabiliyor muyuz? Mesela E ile tutabiliyor muyuz şunları? Ya da Q, E. Çevreden yardım alabileceğimiz bir şey yok mu acaba? Komşulardan falan. Dur bakalım. Buralara giremiyoruz abi. İzin vermiyor oyun. Acaba ne yapmamız lazım? Ne yapmamızı istiyor oyun bizden? Bir şeyi çözmemiz lazım. Bir bulmaca var. Bir puzzle var. Adama yakalanmadan onu çözmemiz lazım. Acaba şuradan çıkılabilir mi? Abi çok dengesiz oyunun şeyleri. Ha, ses geldi. Sese gelmesi lazım adamın. Kazayla aleti çalıştırdım bu ara. Abi yakalandık ya. Şimdi adamın dikkatini bu tarafa çekmemiz lazım. Allah, adam peşimizde. Nerede o oda? Anahtar vardı burada bir yerde. Anahtarı bulmamız lazım.
We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute.
Anahtarı nereye koydu acaba? Saklanamıyor muyuz?
Good to see you, engineer. You look great. Where are you stationed? I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in 4 months. You're
Allah. Ya! Çok sinir bozuldu. Kapı açık.
Professor McFarland?
Anahtarı bir şöyle komodin gibi bir şeyin üzerine koymuştu. Nereye koydu acaba? He, böyle buraya saklanabiliyoruz. Güzel. Nereye koymuş olabilir anahtarı ya? Bir tane sehpa gibi bir şeyin üzerine koymuştu.
Professor McFarland? Yes, what is it? My name is Ellison.
Burası kilitli.
From the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute. Well, I am rather busy.
Ay. Büyük ihtimal kaldı odada ya bu. Onu odadan çıkarmam lazım.
Where are you stationed?
O odada bir şey var mı ya? Anahtar falan.
Professor McFarland? Yes, what is
Bu kablo neyin nesi acaba ya? Bu kablo nereye gidiyor?
Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute. Well, I am rather.
Allah! Ah! Lan! <laughs> Ah, çok sinirim bozuldu. Evet. Ah, terledim. Bu oyun çok sinir bozucu bir oyunmuş. Çok sinir bozucu bir oyunmuş. <laughs> Oynamanızı tavsiye etmiyorum. <laughs> Ah, çok sinirlendim. Yakalanma korkusu gıcık bir şeymiş. Evet, oyun böyle bir oyun. Oynamak istiyorsanız Hello Komşu'ya oynayabilirsiniz. Tavsiye etmiyorum. <laughs> Sinirim bozuldu çünkü 2 dakikada. Oynanabilir, bu tarz oyunların genelde oynanabilirliği çok sıkıntılı oluyor. Galiba onunla alakalı. Efendim buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hayatınızdan PlayDAY eksik etmeyin. Gelecek bölüm başka bir oyunla karşınızda olacağım. Şimdilik bu kadar. Bay bay.